Aliağa Sanat Günleri Çocuk Tiyatro Şöleni Ulaş Bayam Açık Hava Tiyatrosu'nda yaşanacak. beş Temmuz Çarşamba Şeker Portakalı. on iki Temmuz Çarşamba Alice Harikalar Diyarında. on dokuz Temmuz Çarşamba Kuğu Gölü Balesi. yirmi altı Temmuz Çarşamba Karlar Ülkesi. iki Ağustos Çarşamba Çizmeli Kedi. dokuz Ağustos Çarşamba Hayvanat Bahçesi Müzikali. on altı Ağustos Çarşamba Mahşeri Cümbüş Çocuk. yirmi bir Ağustos Pazartesi Mor Başlıklı Kızın Hikayesi. yirmi iki Ağustos Salı Hanegiller. yirmi üç Ağustos Çarşamba Küçük Prens. Aliağa'da sanatla yaşa.